Yol yürüyüşü öğretir diyor kadın şairlerimizden Gülten Akın. İşte biz de Albatros Kültür ve Dayanışma Derneğimizi bu ruhla kurduk geçen sene. Cenevre ve çevresinde yaşayan Türkiye'li emekçilerin, kadınların ve gençlerin dil, din ve ırk ayrımı olmaksızın yan yana gelebilecekleri daha kardeşçe, özgür bir dünya özleminin bir nebze olsun giderildiği bir derneğiz.
Dünyanın kapitalizmle ileri gittiğini kim iddia edebilir? En az bir asırdır yarattığımız zenginlik nereye gidiyor? Kadınlar hala ücretsiz ev işçisi. Ya erkeklerden daha ucuza çalıştırılıyor, ya temizlik, hasta bakımı, hizmet gibi düşük ücretli sektörlerde çalıştırılıyor. Çocuklarımız, gençlerimiz geleceklerinden şüphe ediyor. Parçası olduğumuz bu dünya kapitalist çıkarlar uğruna bizim gibi sömürülüyor. Savaşlar, ırkçılık, hastalıklar, işsizlik, faşist uygulamalar nedeniyle insanlar topraklarından, memleketlerinden ediliyor. Dünyanın her yerinde çocuklar ve kadınlar tacize, tecavüze uğruyor ve göz göre katlediliyor. Bir yandan robotlar üretilip otomasyonla işler kazandırılırken işçiler hala günde on iki saat hatta on dört saate varana kadar çalıştırılıyor. En az bir asırdır bu kapitalizm bize ne sundu, ne vaat ediyor? Avrupa'nın gözbebeği zenginliğin ülkesi İsviçre'de bile kadın erkek ücret eşitsizliği yüzde yirmiyi buluyor. Aramızda kaçımız çocuğumuza bakmak zorunda olduğumuz için ya hiç çalışamıyoruz ya da yarı zamanlı çalışıyoruz. Kaçımız işe dönmek istediğinde yetersiz deneyim, uzun süre çalışmamak yüzünden daha düşük ücretli işler yapmak zorunda kaldık. İsviçre'de yaklaşık beş yüz yetmiş bin yoksul varmış. Bunun üç yüz otuz bini kadın olması sizi şaşırtmıyor mu? Peki ya çalışan en az beş yüz bin kadının diğer kasalara ödeme yapamadığı için sadece A V S ile emekli olduğunu biliyor musunuz? Ücretli doğum izni, hafta sonu tatilleri, yıllık izinler, çocuk işçiliğin yasaklanması, kadınların oy hakkı, çocuk yaşta zorla evliliklerin yasaklanması, boşanma ve nafaka hakkı, tazminat hakkı, emeklilik hakkı. Ve bugün aklınıza gelen ne hak varsa araştırılıp bakın, göreceksiniz. Dünyanın her yerinde haklar emekçilerin, kadınların verdiği mücadeleyle alınmıştır. Ve bizim bugün en önemli haklarımız olmuştur. Yan yana gelerek kazandığımız bu haklara bile göz dikiyor kapitalist devletler. Bakın Fransa hükümeti emeklilik yaşını altmış yediye çıkarmaya çalışıyor. İsviçre ise zaten erkekler için altmış beş, kadınlar için altmış dört olan emeklilik yaşını altmış yediye çıkarmak için fırsat kolluyor. Türkiye hükümeti kadınların nafaka hakkını kaldırmaya, on iki on beş yaş, yaş arası evlilikleri yasallaştırmaya çalışıyor.
İşte tarihimize, kendimize, çocuklarımıza borcumuz bu. Yan yana gelmek, yolunda gitmeyen ne varsa onun çözümü için birlikte hareket etmek. İster iş yerimizde bize zorluk çıkaran bozuk bir makineyi patrona yaptırmak, ister sözlü fiziksel tacizi önlemek, ister ücret eşitsizliğini ortadan kaldırmak, ister tecavüzleri, kadın katliamlarını önlemek. Yalnız kalarak, sessiz kalarak değiştiremediğimizi biliyoruz. Bunun için bizim gücümüz birliğimiz diyoruz. Tarihimizi, emekçilerin, kadınların tarihini unutmayalım. Tecavüze uğrayan iş cinayetlerinde, ırkçı katliamlarda, savaşlarda hayatlarını yitiren kız kardeşlerimize adadığımız bugün sekiz Mart. İş yerinde, evde, sokakta, toplumda hakkımız olan ne varsa almak için iki üç kişi, on yirmi kişi, binlerce kişi yan yana geldiğimiz bir gün sekiz Mart. Bugüne kadar dünya işçi sınıfı olarak dişimizle, tırnağımızla kazıya kazıya aldığımız haklarımızı kutladığımız bir gün sekiz Mart. Düşmanlığın, ırkçılığın, savaşların, katliamların, sınırların olmadığı bu dünyada hakların kardeşçe, özgürce, eşitlik için yaşadığı gelecek günlerin umududur sekiz Mart. Bu yüzden sekiz Mart haklarımızı birlikte savunma, eşitlik talebimizi yükseltme günüdür. sekiz Mart daha fazla kar için bizim ömrümüzü, çocuklarımızın geleceğini çalan kapitalist sistemi değiştireceğimizi hatırlatan bir gündür. Kadın cinayetlerine karşı gücümüz birliğimiz. Çocuk istismarlarına karşı gücümüz birliğimiz. Yoksulluğa karşı gücümüz birliğimiz. İşsizliğe karşı gücümüz birliğimiz. İş cinayetlerine karşı gücümüz birliğimiz. Savaşlara karşı gücümüz birliğimiz. Eşitsizliğe karşı gücümüz birliğimiz. Yaşasın Dünya Emekçi Kadın! Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
En zorlu iş, en ağır emek ve çalışmak doğuştan mezara dek. Ve böyle sürüp gitsin istemiyoruz. Yaşamak için ekmek, ruhumuz için gül istiyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz. Kol kola. Saflarımızda ölüp gitmiş arkadaşlarımız ve türkülerimizde onların kederli ekmek çığlıkları. Çünkü bir köle gibi çalıştırıldı onlar. Sanattan, güzellikten, sevgiden yoksun. Biz de bugün hala onların özlemini haykırıyoruz ve iş ve ekmek istiyoruz ama gül de istiyoruz.
Uzun olur gemilerin direği, ah çatal olur efelerin yüreği. Ne kalım ez ne kalım, hey lo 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 lo, hey lo lo lo. Horteki çarde salım,
Le syndicat UNIA donc, s'occupe de la défense des travailleurs et des travailleuses dans différents domaines, euh, que ce soit le bâtiment, l'économie domestique, le second œuvre, les nettoyages. Le syndicat UNIA donc, défend euh, dans le, dans le cadre des litiges en droit du travail, en droit des assurances sociales et en droit des étrangers. Le dix-sept mai, on va voter sur plusieurs sujets, notamment sur deux euh, sujets importants. Par rapport, il y a une votation sur le salaire minimum, où il y a beaucoup de travailleuses et de travailleurs qui gagnent malheureusement moins de quatre mille francs par mois. Euh, et on sait très bien qu'avec les loyers euh, élevés, les assurances maladie, il est difficile de vivre avec moins de quatre mille francs par mois. Euh, c'est pour ça qu'on a lancé cette initiative donc, euh, pour avoir euh, un salaire minimum à vingt-trois francs de l'heure, ce qui correspond à euh, quatre mille cent francs euh, environ par mois. Il y a aussi une deuxième initiative, deuxième votation importante, l'initiative de l'U D C, euh, l'initiative fédérale euh, qui souhaiterait en fait euh, une, immigra- une immigration modérée, et elle souhaiterait donc l'U D C mettre fin à, aux accords de libre circulation. Non seulement cette votation, cette initiative est discriminatoire, mais elle permet, si cette votation, si, si cette votation passe, elle amènerait beaucoup donc, de discrimination. Tout, tout ce qui est travail au noir, exploitation serait accentué. Donc c'est, c'est vraiment important en fait de se mobiliser pour faire en sorte que cette votation ne passe pas en fait.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano.
Lasciatemi cantare la canzone piano piano. Raton განირბიხარ, რატომ მელოლები, რატომ გავითეთრე კარგოთ.
Örselem taşların üstelik bir uzak diyardayım, diyardayım, diyardayım. Sen betonlar içinde, ben senin özleminde. Sen yangınlar içinde, ben mazlum türküsünde. Ayrılığı aradık karanlıklar içinde. Sen günün hasretinde, ben yarınların derdinde. Sen bir yana, ben bir yana, dostlarız bir yana. Bölünsek de, çözülsek de, baş kaldırdık zamana. Sen bir yana, ben bir yana, dostlarız bir yana. Bölünsek de, çözülsek de, baş kaldırdık zaman. Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, yine sabah oluyor. Evde sabah olmaz deme, orada günler geçmez deme, İçime sancı koyma. Teşekkürler.